Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin seyyidina ve ahir meded ya Resulallah meded ya salat ve meşayih destur. Ve ala Şeyh Fazl Hasan Şeyh Muhammed el-Hakkani tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. El-mal vel benun ziynetul hayatid dünya vel bakiyatus salihat hayrun rabbik taba ve hayrun amela. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle dünya metaı olarak mal, para, mülk ne varsa da evlat dünyadaki zinettir. Bunlar insanların peşine koştuğu şeylerdir. Onlardan hayırlı olan ahirete giden olandır. Yani vakiyat hepsi gider, ahirete kalan onlar kalır. Ötekiler boşuna muhabbet etmiş olursun, peşinden koşturmuş olursun. Ahirete yapmadıktan sonra hiçbir faydası olmaz diyor Allah Azze ve Celle. Şimdi zaten insanlar para ahir zamanda çok olur der. Para kıymeti kalmadı. Paranın da kalmadığı halde daha da nasıl şey yapacaklar diye şeytan paranın insanlara sırf meşgale olsun diye şimdi havada artık elde de tutulacak, eskiden altın vardı, gümüş vardı, onlar esas kıymet onlardı. Onların yerine kağıt çıkarttılar. Kağıt da işe yaramaz ama gene elden tutulacak şeydi. Şimdi onu da şey yapmak istemiyorlar. Parayı da kaldırmak istiyorlar. Onun yerine işte havada senin bu kadar milyonun var bankada, şu kadar trilyonun var bankada. Ama bir yanında bir şey yok. İşte bu dünya Onun peşinde koşan insan için bir faydası yok. Onu ahiret için helalından kullanıp ahiretine de kullanırsa onlar sana fayda olur. Sana kalmış olur. Öteki türlü hiçbir şey kalmaz. Normalde senden sonra bir şey kalmazdı ama şimdi dünyada da eline insanların para da bırakmıyorlar artık ellerinde. Onun için insan, akıllı olan insan bu nasıl ahirete baki olarak, kalıcı olarak bu malın faydası sana kalsın diye onu düşünmesi lazım. O da Allah Azze ve Celle'nin gösterdiği şeyler. Onu yaparsan ona sana fayda olur. Yapmasan hiçbir fayda olmaz. Bizim çalıştığımız, Allah rahmet eylesin, Nefer Bey vardı. O iş makineleri yapardı. Adamın biri gelmişti. Birkaç tane makinesi var. Satacak. Satarım satmam derken adam vefat etti. Oğullarına kaldı. 2 ay kalmadan onları da sattılar. Malı, parayı bitirdiler. Ondan sonra ne kendine fayda oldu, ne başkasına fayda oldu, ne çocuklara fayda oldu. Yani bu hayırlı mal olsun, hayırlı evlatlar olsun ki sana faydası olsun. Allah hepimize bu gibi insanlar, hepimize hayırlı, salih evlat, hayırlı para, mal olsun inşallah. Yani faydası olsun, faydasız olmasın inşallah. Bu insanlar şimdi nefislerinin peşinde koşturuyorlar. Sen bugün o parayla zevki safa yapsan bile ikinci gün yarın gene aynı şey isteyeceksin. Bu defa bulamayacaksın. Yani bir şey yaptın, kendi kendini tatmin ettin. Ondan sonra bir şeye kadar kalacak mı zannediyorsun? Hemen birden biter. Yani Allah Azze ve Celle bütün insanlara gösteriyor, misal veriyor, şey yapıyor. Ama insanoğlu nefsi peşinde düşen insan ne dünyada hayreder ne ahirette hayreder. Allah muhafaza etsin bizi. Allah tevfik. El Fatiha.